Ya gerçekten.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Arsenal oynuyoruz ve babam da yanımda. Babamla birlikte Arsenal oynuyoruz ve bugün muhteşem bir video çekiyoruz. Arsenal'ı şey ben sandık çektim. Benim şöyle şeyim ben Teknofelen şey çok sevmiyorum ama yine seviyorum. Hangisini seçsem diyorum ki Jeffrey daha çok. Ama ben zevkime göre seçiyorum. Ailelere göre değil. Brawl Stars öyle değil de. Yani. Neyse şimdi. Ee, önce bir babam babam oynasın. Baba. Sen söyle.
Evet arkadaşlar, Tokuştur kanalına hoş geldiniz.
All right, the
Kanalı
Tokuştur değil.
time's come.
tokuşturalım.
Don't let me down.
Bu benim kanalım. Senin telefondaki kanalım. Tokuştur.
Yok.
Evet, bu benim kanalım.
İlk önce Ömer Fatih oynuyor arkadaşlar.
Evet.
Ömer Fatih oldu.
Sonra Allah! Ha, sıra sıra.
Şimdi sıra Reis'te. Reis ben oluyorum.
Sedat Bey. Dikkatli ol he. Aa, aynen iyi taktik. Genelde arkaları yapıyor. Hayır, o düşman değil o düşman. Aa düşman düşman düşman. Sık sık sık. Arkada arkada.
Kim düşman?
Ya mavili görmüyor musun? Biz kırmızıyız.
Aha, mavi mi?
Biz kırmızıyız. Biz kırmızıyız.
Daha da hızlı düşman.
Aa.
Oo, buradan aldı. Ya bizim bilgisayar kasıyor herhalde biraz.
Oynayacağız. Hop, çektim silahı. Aa, gördün mü adamı? Bu oyunda çoğu silahın
Bu, bu oyunda erken göreceksin ve erken vuracaksın. Bir de bir de tam denk getirmen lazım.
biliyorum da bazı çoğu silahın çoğu silahın dürbünü olmadığı için oyun bayağı bir zor. Mesela basıyorum.
Seni vuramaması için de zıplayacaksın. Zıplarken karşıdaki adama hedef alabileceksin yani.
Bir şey diyeceğim.
Çok enteresan. Ve yapıştır yapıştır yapıştır.
Aa, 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 bize geldi.
Gel gel yapıştır.
Havai fişek geldi.
Yapıştır, adam orada.
Nerede?
Allah.
Nerede? Nerede? Nerede?
Yanındaydı.
Görmüyorum.
Zıpla dedi yani. Yoksa
Ben fantezi iyi yapıyorum. Adam orada, adam orada. Bana ver.
çok yavaş, çok yavaş. Yani ben hareket ediyorum, bilgisayar yavaş hareket ettiği için avlanıyorum.
Ay, çünkü sen büyük silahla bıçağı çekip hızlanmıyorsun.
Şu anda hayır hayır bilgisayar kasıyor şu anda, ondan dolayı oluyor.
Yine bakalım. Çektim silah. Çektim silah. Kim var burada? Adamı gördüm. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Abi füzeyi atıyorum dibinde. Ölmüyor. elli yedi vurdum ben dibinde. Adamın dibinde füze fırlatıp elli yedi Vurmak nedir abi? Kimse böyle bir şey yaptı mı hayatında? Kimse yaptı mı abi? Adamı gördüm. Mağazaya girdi. Çıktı. Fırlattı füzeyi. Fırlattı füzeyi. Aa, ölmedi. Ölmedi. Bir şey diyeyim mi? Nasıl ölmedi o? Burada <laughs> gördünüz mü? Şuraya çıktım. Şimdi yere çıktım. Bir daha çıkayım. Çıktım da şu. Adam Golden Knife'a geçti arkadaşlar. Adam Golden Knife'a geçti. Pro mudur nedir? Biz iki kilo almışız, adam Golden Knife'a geçti.
Knife.
Evet. Knife. Şöyle bıçağı çekip hızlanalım. Hızlan hızlan. Neredeler? Neredeler? Aha da geldi. Oo baba. Pro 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 pro. Lan kız. Aa, adam bizim takımdanmış. Şansa gel. Çok. Aa, bu adam işte. Aa bu. Aa, telif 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 telif, kaçalım. Telif telif. Abi bak benim istediğim şey. Markete benim istediğim şey gelmiş. Markete benim istediğim şey gelmiş ama bin iki yüz dolara. Biriktirecek miyiz? Biriktireceğiz abi bugün bin iki yüz. Bu o istediğim pençeyi.
All right, the time's come. Don't let me down.
Oo, bu silah koydum uçuruyor. Şöyle bıçak çekip hızlanayım. Adamı gördüm, adamı gördüm, adamı gördüm. Oo! Ama on bir, on bir vurdum adama. O kadar yakından. Bu ne? Bu ne? Şöyle bir basalım. Hızlana. Arkadaşlar eğiliyoruz. Silah çekiyoruz. Gördün mü? Gördün mü koy, gördün mü koy. Göremedim. Hızlıca geliyorum. Oha! Abi, abi. Adamlar çok. Aa, aa, aa. Oo, adama on bir. Adama vuruyorum, o da on bir vuruyor.
On bir mi vuruyor?
Adamın maskesi gözüküyor. Nerede?
Şeyim bu adam bayağı iyi. Bıçağı çekip hızlanacağım. Bu haritada. Şuraya gideceğim. Şuraya silah çekeceğim. Sonra bu kutuların üstünden zıplayacağım. Adam varsa da olacağım. Hop, adam var mesela. Aa! Adam da kristal gitti. on bir geldi adamın hasar. Sinirim bozuldu. Allah! Sen kime vuruyorsun sen kötüler?
Good shot. You got his head.
Daha iyi olur.
Evet ya.
Sandalyesi güzel de böyle e, alengirli böyle diyor. Cırt cırt falan böyle geçirmeyin.
Baba sen oynamak ister misin?
Karının
Baba al sen oyna ya.
Oldu, beğendin mi?
Al sen oyna.
Ömerciğim bak bu sandalet nasıl senin için?
Ha güzel. Baba al sen oyna.
Beğendin mi? Olsun o zaman.
Al sen oyna.
Ama sipariş veremeyiz.
Ben oynuyorum.
Almamız lazım.
Ya ben oynayamıyorum bu oyunu.
sandaletini güzel seçmiş bu kız.
Evet. Abi
Şimdi sen sandaletini
ama bak ben yürümeyi kontrol edeyim, sen mouse'u.
öyle ee, senkronize olamaz. Çünkü birbirimiz kasmasa keşke yok.
Çok az. Aa, aa, orada adam duruyor.
Bu zorlar, zorlar iyi, iyi bir koku var.
Orada adam duruyor. Bugün bin iki yüz biriktirmemiz lazım çünkü sevdiğim bir tanesini borç para. bin iki yüz lira.
Yavrucuğum yahu.
Hadi sıra bende.
Etrafı göremiyoruz ki.
Acaba Ömer'in ayağı oturur mu? Böyle
Göz bulalım. Büyüyünce de sorular. Font nedir bilen var mı? Yani biz font üreten insanlarız. Font nedir bilen var mı diyor.
Alacağım alacağım.
Espas yok, bir şey yok değil mi? Haklım ama
Oo.
Bu font.
Baba ya.
Ha bak bunun cırt cırtı şey böyle. Bak şunun cırt cırtı şey. Bunun topuğu var.
Arkadaşlar şimdi bakın bakın.
Yok.
Bak şimdi. Ne yapıyorsun sen?
Bunun cırt cırtı bak geçirmeli.
Uuu, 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 uuu. Hemen Burada adam doğdu. Abi arkalandım.
Otuza kadarmış bu. Tamam, boş ver.
Aa, ne oldu? Gördünüz mü arkadaşlar?
Şey var burada.
Şimdi ya, eyvah! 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 Golden Grand, Golden Grand, Golden, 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 Scarlet geldi. Al bakayım. Allah! Baba! Helal silah bak. Bak. Hop.
O silah harika.
Ama silah değişti ki. Al. Aynen o. Şimdi harika dediğim bayağı güzel. Benim en sevdiğim silahlardan. Ben görmedim. Ben görmedim. Ben seni görmedim ben seni. yirmi vurdum.
Onun numaralarına baktım.
yirmi vurdum.
Daha güzelleri vardı da numaraları yoktu.
Oo.
Anatomik şey, anatomik
Oo.
o, ortopedik o.
Oo.
Ben ortopedik ve mantar kapan olarak araştırdım.
Oo bakayım.
Şimdi.
Çok da var onda.
Geçelim mi?
Oh. Ya Golden Knife Baba. Al.
No portable.
Baba sıra sende. Şu anda babam oynamaya geçecek arkadaşlar. Baba. Hadi. İstersen koltukları değişebiliriz.
Evet.
Dur şopa gir. Şopa gir.
Shop oğlum çok kasmış ya. Çok kasıyor, niye?
Baba bak benim şu, ben şunu istiyorum.
Ha şundan kasıyor oğlum ya. Adobe Illustrator açık olur mu yani?
Dur video kapanacak.
Bir, ha oradan çıkınca video mu kapanıyor?
Kapanıyordu.
Evet.
Oyundan çıktığımda kapanıyordu.
Bak bu program açıkken bunlara yes diyerek, tamam mı? Yes diyerek, yes diyerek masa üstüne bunları kaydederek e, ne yapıyorsun?
Acıktınız mı gençler?
Bunları kaydediyorsun. Ondan sonra ya da bana söylüyorsun, ben kaydediyorum bunları, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra bak nasıl oynayacak.
<laughs> Ay çok şirin. Çok şirinler.
Nasıl oynayacak bak şimdi, bak göreceksin.
Baba şopta benim dediğim pençe var ya.
Hı.
O benim için çok güzel.
Ben diyorum niye kasıyor?
Onu aldığında bir de ellerini arkaya koyuyor ninja gibi hızlı gittiğinde.
Oh.
Ya da normal gittiğinde. Çünkü ben oyunda hızlı gitmeyi bulmadım.
Ki üç tane program birden çalışırsa bilgisayar hem onu hem onu çalıştırmaya harcıyor gücünü. Tamam mı?
Tamam. Neyse.
Bak, bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bunu no diyorum. Bunu clear diyorum. Tık tık atıyor.
Tamam baba. Şimdi Roblox'a gidiyorum.
Ah!